Merhaba arkadaşlar. Şimdi Yiğit'le çok güzel bir oyun çizeceğiz. Oyunun ismini tam olarak hatırlamıyorum ama oyunun nasıl yapıldığını, nasıl oynandığını çok güzel hatırlıyorum. İlk önce aldığımız A4 kağıdını bu şekilde kare olacak şekilde bir hizalayalım. Makasla ayıralım. Evet. Makasla A4 kağıdımızı ayırdık ve açıyoruz. Evet arkadaşlar, açtığımız kağıdın bir ucundan, uç kısımlarından alıp orta noktada birleştirelim. Aynısını diğer tarafı döndürelim. Tutalım köşelerden ve bu şekilde dört tarafında katladıktan sonra kağıdımızı ters çevirelim ve aynı işlemi tekrar bu tarafta da yapalım. Bu şekilde. Diğer kanatlarımızı da. Evet. İşlemimizi bu kanatları da yaptıktan sonra ortadan böyle bir şekilde. Evet. Ve bu kanatları parmaklarımız gelecek şekilde düzeltelim, düzenleyelim. Evet, oyunumuzu hazırladık. Ama içinin yazılarını da yazalım. Açalım tekrar. İçine her bir yaprağına oyunumuzun farklı bir şey yazacağız. Ne yazalım Yiğit?
Şu köşesine
Sen çok akıllısın yazalım mı?
alır.
Çok akıllısın yazalım. Çok akıllısın.
Şuraya da çirkin güzel.
Çirkin yazalım mı? Tamam. Çirkin.
Evet.
Şuraya da komik.
Evet, komiksin değil mi?
Evet, komik.
Komiksin.
Şuraya da korkunçsun.
Korkunç mu? Oo. Korkunç. Son. Daha sonra ne yazalım?
Güzelsin.
Evet. Güzelsin. Güzelsin. Buraya ders çalışmalısın. Ders çalışmalısın yazalım. Sın. Evet, iki tane kaldı. Tembel yazalım. Tembel. Tembel ve koca kafalı. Nasıl?
Aa, iyi fikir, koca kafalı.
Koca kafalı. Şimdi bunu ters çevirelim. Ve diğer tarafına, burayı da boş bırakmayalım, öyle değil mi?
Evet.
İçine istediğimiz gibi, isterseniz bir çiçek, isterseniz kalp, karşılıklı olsun. İki tarafında, iki taraf çiçek, iki taraf kalp olsun. Bu tarafta kalp yapalım. Evet. Şimdi gelelim oyunumuza. Kapattık. Ve bakalım Yiğit sana ne gelecek? Parmağımızı taktıktan sonra. Yiğit, ilk önce buradan bir yer seçeceksin. Birini seç bakalım.
Kalp.
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Tamam, dur, pardon, sağ sol dedik. Kalp. Bu kalbi seçtin.
Evet.
Söyle bakalım. Bir sayı söyle.
10.
10. O çok oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çirkin geldi. <laughs> Bir daha dur, döndürelim. Bir daha seç.
Çiçek.
Kaç? Bir sayı söyle.
2.
2, 1, 2. Korkunçsun. <laughs>
<laughs>
Bu sonuncusu. Seç bakalım Yiğit. Bir tane daha seç.
Ay, hangi?
Bütün kötüleri seçtim bakalım. Hadi bir tane.
Bu 200.
Kaç? 200 olmaz. O çok yüksek.
O zaman
Birden 5'e kadar bir sayı söyle.
5.
1, 2, 3, 4, 5. Komiksin. Sonunda güzel bir <laughs> şey bulabildin. Çak. Dur bir tane de ben seçeyim. Bu çiçek olsun, 2 olsun.
Ben sen.
1, 2 ne? Çok akıllısın. <laughs> Çok akıllı geldi bana. Eğer de videoların devamını istiyorsanız, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.